karanlık gecede Karasu'dan sudan zap suyuna giden yol dolunay azatlığında vatanımın ay örgüsü saçlarına vurgun düşmüşüm alın yazımızda vatan ve bayrak şehitlik yazılmış en güzel türküyü kurşun söyler özüme ola ki Gündürek ağıtı, cudi, kabar türkülerinde muhabbeti bulurum bir zaman. Şehadet aslanlarının savaşında, ölümsüzlük, şehitlik, bayrak hilalinde can veren, kan veren yiğitler. Yar gönlümüze düşende... Çıktık dağların başına. Karanlık gecede el uzattık hilale. Vurgun yedik seher rüzgarlarında. Kurbet türküleriyle selam ettik yar diyarına. Savaş türkülerinde kendimizi bulduk. Vatan türküsüyle toy eyledik her zaman. Kürşat baskınlarında şehadetime destur verilirken tekbir ilahi ki bayrağındaki iman yıldız yüceliğinde vatan olası gönül Neylerim? Neylerim kestacım? Seninle gezerim Şavşat'ı karşı. Seninle inerim Bingöl'den Van'a. Muş'tan el ederim Adıyaman'a. En deli sevdaları yaşarım pusu geçerken. Keleş sesinde yas tutarım ölen şehitlerin ardından. Divanesi olduğum Anadolu'yu gezerken Nasibim bir kurşun olup da düşersem toprağa Eğer, eğer toprağını açmış ise bağrını Mehmetçesine, çakal sürüsüne! Ay gökte kaldıkça ulu kocaların, ak sakallıların duası üstüne olsun.